Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 27 Şubat 2024 günlerden salı arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Güzel bir montaj, güzel bir kombi. Bugünkü kombimiz Demirdöküm Nitromix P24 arkadaşlar. Eğer ki Demirdöküm kombi alacaksanız, karar verdiyseniz Demirdöküm'de kesinlikle Nitromix modelini almalısınız. Kombi ve panel montajı yaptık buraya arkadaşlar. Şöyle doğalgaz borularımız komple sıfırdan yaptık. Mermerci kardeşimiz de çalışıyor arkadaşlar. Aykan Mermer sitelerde, doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Eline koluna sağlık, o da güzel bir şekilde çalışıyor. Granit işini, montajını yaptı, yapıştırdı. Arkadaşlar buraya Demirdöküm Plus, Demirdöküm Nitromix P24, pirinç, kalde kolektörlerimiz ve kalde vanalarımızla montajımızı bitirdik. Bu binada yani tesisatçı tüm kombilerin yoğuşma giderini çekmiş ama bu daireyi unutmuş. Müşterimizin şansına şuraya kadar çektik biz. Bundan sonrası ne olacak bilmiyoruz. Müteahhitin tesisatçısı kendi çekecekmiş. Ta lavaboya mu getirecek veya balkon açık balkonda donar dedik. Veya fayansları kıracaklar. Yeniden yapacaklar. Az önce müteahhit abim de geldi. Bayağı bir tesisatçıya da kızdı. Tüm dairelerde var. Sadece burayı kılıflı boruyla çekmişler. Burayı unutmuşlar arkadaşlar. Görüyorsunuz çirkin bir görüntü. Gecekondu gibi oluyor. Zaten genelde tüm daireler böyle çekiyoruz ama yeni binalarda da bunun olması hiç hoş değil. Güzel bir kombi dediğim gibi şöyle doğalgaz borularını komple sıfırdan çektik. Hiçbir yere zarar vermeden ocağımızın hortumunu taktık. Şöyle saatten itibaren arkadaşlar doğalgaz borularımızı yeni bir şekilde şöyle montajımızı yaptık. Saatimizin yerini ayarladık. Projemiz çıktığında da saat numaramızı vereceğiz. Müşterimiz abone olacak. Saatine biz takacağız. Burası salon arkadaşlar. Şöyle bir tane peteğimiz var burada. 1400. Şöyle antrede var bir tane peteğimiz. Demirdöküm Plus 10 yıl garantili. Şöyle bir tane buradaki odamızda var. Arkadaşlar bir tane de burada var. Banyoda da lamba yok ama arkadaşlar karanlık, şöyle görünüyor mu? Bakayım. Görünmüyor. Havlu panımız var arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle ve kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz.
Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Arkadaşlar eğer ki mermer ihtiyacınız da varsa Aykan Mermer sitelerdeymiş abimizin yeri, gerçekten çalışması olsun güzel, hoşuma gitti. Abimden de teklif fiyat Google'dan bakarsanız bulabilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Abicim söylemek istediğim bir şey var mı? Sen de çekin böyle.
Herkese hayırlı günler dilerim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ ol abicim. Herkese iyi günler diliyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Yarın Keçiören'deyiz. Buderus GB 022 montajımızı yapacağız arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.